Evet arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir harf oyunu var. Buradan şöyle birinci grup. E'lerle başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle mesela. Girişte bana bir hikaye anlatacak E'lerle. Dinlemenizi istiyorum.
Merhaba. Şimdi sana bir hikaye anlatacağım. Bir zamanlar küçük bir kasabada Ela adında güzel bir kız yaşarmış.
Ela adında.
Ela oyun oynamayı çok severmiş. Sık sık oyuncak bebeğiyle bahçeye çıkar, evcilik oynarmış. Bebeğine ninniler söyler, onu beşikte sallarmış. Bebeğini uyutmak için şöyle söylermiş. E, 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 E.
E, E, E. Ninni E ile başlar.
Ama bebeği bir türlü uyumazmış. Bebeğini uyutması için ona yardım etmek ister misin? Hadi o zaman Ela ile birlikte söyleyelim. E, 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 E.
E, E. Arkadaşlar siz de deyin. Tekrar edin bunları. E, E, E.
Hikayede geçen E seslerine dikkat ettin mi?
Ettim, çok ettim hem de.
Dikkatle dinle. Sözcüklerin içinde E sesi varsa yeşile, yoksa kırmızıya dokun.
Doğru söylüyor.
Kalem,
Kale. Evet arkadaşlar var.
ördek,
Örde.
ceket,
C. Var hem de. Arkadaşlar iki tane var.
kahve,
Kahve. Evet. Var.
nane,
Nane.
baykuş.
Aa, yanlış yaptım arkadaşlar. Baykuş'tan E var mı? Yok. Yanlışlıkla yeşile tıkladım. Kırmızıya tıklayacaktım. İsterseniz baştan da alabilirsiniz ama ben almadım.
Büyük E sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim.
Ben öğrendim arkadaşlar. Hatta 3 kere yok 4 kere tekrar ettim. Siz öğrenin. O diğeri şu F.
Büyük E sesinin nasıl yazıldığını gördün mü?
Ama bu
Sen de ekrana bakarak parmağınla havada aynısını yazmaya çalış.
Benim bakayım onu yapacağım. Çalıştılar, daha kaldım yani çalıştılar.
Ne yapacaksın ya? Mantıklı ne?
Evet arkadaşlar.
Şimdi de gözlerini kapa ve parmağınla havada aynısını
Şey mantıklı.
Doğru söylüyor. Aynısını yapacaktım evet.
yazmaya çalış.
Ben bunu öğrendim artık.
İçlerinde duruyor ama yine şey yapıyorlar, konuşuyor.
Bravo arkadaşlar. Başardınız. Yes.
E sesinin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat ettin mi?
Evet. Şu. Evet.
Parmakla gösterilen yerden başla ve noktaları birleştirerek sesi yaz.
Şimdi bu noktaların üzerine gideceğim.
Öğrenene kadar tekrarla.
İşaret parmağımız bu arkadaşlar. Yanlışlıkla buna dokunabilirsiniz. Ama işaret parmağımız bu. Yanlış öğrenmeyin. Bazen ben unutuyorum. Annemle babam bana tekrar ediyor. Yaptım arkadaşlar. Nasıl oldu? Gayet güzel oldu. Silip tekrar yapabilirsiniz. Ben sildim. Kendi yaptığım şeyi kendim beğenmedim. Bakın düz bir çizgi çiziyorsunuz. Aynen böyle. Sonra üstten çiziyorsunuz. Sonra bir altından çiziyorsunuz ikinci çizgi. Sonra en altından çiziyorsunuz. Ve bu da üçüncü çizgi. E yapılabiliyor. E böyle yapılabiliyor. Buradan düzgün gözüküyor. Ben çirkin yaptım.
Büyük E sesini öğrenene kadar ekrana yaz.
Öğrenin diye yine de fark etmez.
Nasıl yazıldığını unutursan aşağıda bulunan sesin üzerine dokun.
Şimdi boş bir sayfanın yanına üstüne yazacağız arkadaşlar.
Etrafında gittiler aynı havayı
Şu şekilde. Böyle.
aynı.
Böyle.
Eve gidince şey
Böyle. Bakın arkadaşlar E böyle yazılır. Noktaların üzerinden gittiğimi sanmayın. Kameradan da görünmüyor sanmayın. Ben gerçekten boş bir yere yazdım. Şimdi küçük E.
Küçük E sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim.
Bu da biraz değişik konuşuyor arkadaşlar. Almancalı herhalde.
ya bazen
Bak şöyle.
Küçük E sesini
tamam yanında
Annem bana öğretmişti ama biz yanlış öğreniyormuşuz.
sen de ekrana bakarak parmağınla havada aynısını yazmaya çalış.
Ben yaptım zaten.
ama yapınca ben şey mesela kalabalığa gitmiş yapmış öyle.
Arkadaşlar.
Yani
Şimdi de gözlerini parmakla gösterilen yerden
Evet, gözlerimi kapatarak.
yani ben
başla ve noktaları birleştirerek sesi yaz.
madem öyle bir durum var.
Öğrenene kadar tekrarla.
Sadece aynen alacağım al.
Arkadaşlar bakın ne oldu.
Yani
Çok güzel de oldu. Ablanızın yaptığı şeyi beğeniyor musunuz? 5 yaşındayım.
Sesini öğrenene kadar ekrana yaz. Nasıl yazıldığını unutursan aşağıda bulunan sesin üzerine dokun.
Eğer unutursam dediğini arkadaşlar küçük E'yi aşağıda bulunan sesin üzerine dokunacak mısın? Gayet güzel, basit bir soru.
abi
Arkadaşlar çok güzel oldu. Ablasının yaptığı şeyi beğeniyor musunuz? Bence gayet güzel oldu. Kendi yaptığım şeyi kendim beğendim. E.
Büyük E.
E. Küçük E.
Küçük E.
Şöyle demeden ben konuşuyorum çünkü neden ben bunu bayağı öğrendim. Taklitini bile edebiliyorum.
Şimdi oyun zamanı. E seslerini bulup tıklayabilir misin?
Arkadaşlar yanlış tıkladım. R'ye tıkladım ama siz bilin diye. Arkadaşlar bu sefer gerçekten yanlış dokundum, bilerek değil. Na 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 diye yapamayınca yapınca dikkat yapıyor. Ya yine F'ye dokundum. Eğer tamamını yapsaydım bana kupa verecekti ama vermedi. Tamamen kazanamadığım için. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şuraya koyduğum i butonuna videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda da L sesini öğreneceğiz arkadaşlar. O L sesinde komik bir kadın konuşacak. L, küçük L. Ona güleceksiniz. Kıkır kıkır güleceksiniz hem de. Gayet güzel oldu. Muhteşem ve ben bayıldım gerçekten arkadaşlar. Siz de indirebilirsiniz. Tabi seviyorsanız. Sevenler ve oyunu indirmek isteyenler şuraya koyduğum i butonunda like atsınlar. Videonun sonunda artık videoyu sonlandıralım. Videonun sonunda like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.